Yani o skora da yansıyor zaten.
İlk yarıdaki Fener bu stat'tan mağlup ayrılırdı.
Evet.
İkinci yarıdaki Fener de bu stat'tan galip ayrılırdı, galip ayrılırdı.
Hocam bir de böyle sahalarda, böyle zeminlerde geriye düşmek daha büyük handikap.
Evet.
Çünkü gol atmak zor bu tarz ortamlarda. Yani ya e, yani gol attırmamaya çalışmak daha bir kolay. Oynatmayacaksın.
Hocam mümkün olduğu kadar rakip sahada ve rakip ceza alanı civarına gideceksin.
Gol atmak zor. Evet. Evet.
O zaman onu hataya zorlayacaksın. O hata yapacak. E yaptı da bir şut attın, kalecinin üzerinden girdi top. Bir defa girdin, attığı üçüncü gol gene vurdu girdi.
Evet.
Onun için gireceksin abi oralara yaparsan penaltı kazanırsın, frikik kazanırsın, kazanırsın, kazanırsın. Kavga edeceksin abi bu tip sahada.
Bir iç saha ve deplasman performanslarına da bakabilir miyiz? Fenerbahçe'nin iç saha performansları biliyorsunuz. Kaybettiği puanların ki e, yirmi altı maç, yirmi üç altı on sekiz.
Dzeko Hakan'ı gösteriyor tribünlere.
Şuraya baksana hocam ya.
Dzeko tribünlere Hakan'ı gösteriyor.
Evet. İç sahada on üç maçta dokuz galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet. Yani dört defa iç sahada e, puan kaybetmiş Fenerbahçe. otuz sekiz gol atmış, on beş gol yemiş. altmış yedi puanın otuzunu iç sahada kazanmış. Deplasmandaki on üç maçtaysa on iki galibiyet, bir beraberliği var. Yenilgisi yok Fenerbahçe'nin. otuz gol atmış, sadece altı gol yemiş ve otuz yedi puan toplamış. Yani deplasmanda daha başka bir oyun oynuyor. Tabii içeride herkes otobüsü çekiyor. Deplasmanda o kadar olmuyor o iş.
Hocam tamam da otobüsü çekiyor diyorsun.
Üret o zaman diyorsun sen de.
Öne çıkıyorsun. Sonra gol yiyorsun abi. Golü yeme ya. Öne çıkıyorsun gol yeme abi. Maçı öyle bitir. Hocam illa Fener'im, Galatasaray'ım, Real Madrid'im yok. Maçına göre Real Madrid gibi oynayacaksın. Maçına göre ne bileyim İstanbulspor gibi oynayacaksın. iki bir geçmişsin. Artık o maçı en kötü iki bir bitireceksin kardeşim.
İşte onu mesela Bonucci'ye aldı, savunmacıya aldı.
Onu bitiremezsen, onu bitiremezsen hedefe varamazsın.
Doğru söylüyorsun.
Abi her maç aynı olmaz hocam.
Doğru.
Yani İstanbulspor dediğin maç ne bileyim Alanya dediğin takım filan diyorsun. Al işte. Yani sen iki bir öne geçiyorsun. Bitir abi o maçı. Ona göre önlem al, oyuncu değiştir.
Bugün öyle yaptı.
Oyunu yavaşlat.
Gitti Bonucci'yi aldı. Savunmaya bir adam daha koydu.
Evet yani bitir o maçı. Sen senelerce son dakikada yediğin gollerle şampiyonluğu kaçırdın.
Doğru. Serdar Dursun diyor ki özel bir andı. beş altı ay sonra geri döndüm. Skoru buldum. İnanılmazdı. Allah büyük. Çok şükür nasip oldu. Daha önemlisi bugün geri dönmek için iyi sinyal verdik. Çok haklı bir galibiyet aldık. Taraftara armağan olsun diyor Serdar. Ocak ayında tekrar nasip oldu bu camia, şanlı camiaya geri dönmek. Benim için paha biçilemez. Ben her dakikanın kıymetini biliyorum. Artık yeter diyoruz ve şampiyon olmak istiyoruz.
Bu da federasyon başkanı gibi konuşmuş. <laughs> Artık yeter.
Evet, Serdar ama gerçekten e, hani şeyden oynayan, gönülden oynayan bir oyuncu.
Evet evet.
Yani bu tarz oyuncular her takım için değerlidir.
Hücumu da giriyor, çıkıyor, korkmuyor. Hücum presi de iyi yapıyor. Geliyor orta sahaya yardımını da yapıyor. Mücadele eden bir oyuncu.
Evet, Serdar Dursun bugün gerçekten durmadı durmadı.
Serdar bugün durmadı.
Galibiyete doğrudan katkı yaptı. Ee, bir yine Cengiz Ünder İrfan Can karşılaştırmamız hazır mı? Bir Fred etkisine bakalım. Onu da hazırlıyormuş arkadaşlar. Bir çünkü ikisinin performansına da bakmak istiyorum. Maçtan kareler de geliyor bir yandan ekrana. E, barkomuzda. Fenerbahçe'deki Fred etkisi. Yani Fred'in oynadığı maçlarda yenilgisi yok Fenerbahçe'nin. O beraberlik de Fred çıktıktan sonra oldu bu arada. Samsun maçı değil mi o? Öyle diye hatırlıyorum sanki. Samsun maçında sakatlandı ilk yarıda.
Hocam tamam da bir futbolcuya da bu kadar fazla yani tamam da verilerde bu diğer futbolculara da ayıp oluyor bu.
on beşinci dakikada. Bazen bir futbolcu çok futbolcu ya hocam.
Veya diğer futbolcularda biraz bu da lan Fred varsa biz oynuyoruz, galip geliyoruz. Fred yapsa biz adam değil miyiz'e gelir bu iş. Diğer topçulara. Ya olacak iş değil bu da demek oluyor.
Oluyor işte hocam. Baksana. Şuraya bak. Adam, yenilgisi yok ya Fred'siz.
O zaman
Ve diyorum beraberlik olan maç da Fred on beşte sakatlandı. on yedi miydi? on beş miydi? Öyle berabere bitti o maç.
e bugün Fred yoktu, maçı çevirdiler.
E olacak tabii ki. Ama olsa katkısı farklı olacak.
Yani
O kesin tabii. Yani onun oynamadığı maçlarda üç altı tane puan kaybı var. Yani altı maç puan kaybı var onun oynamadığı maçlarda. üçü yenilgi, üçü beraberlik.
hocam o varken öyle oynarsın. O olmadığı zaman başka oynayacaksın.
Tabii ki.
Ya dünyanın sonu değil hocam. Futbolcu gitti. Satıyorsun futbolcuyu.
E, elbette ama
Bir futbolcu satılınca artık onu mu düşüneceğiz? Ya keşke gitmeseydi. Gitti abi, hayırlı işler. Sen işine bakacaksın. Sakatlandı. Tamam abi, bir an evvel gelsin.
işte onu onu onun eksikliğini giderebilecek oyuncu olacak.
Belki şekli değiştireceksin.
Ya da ama işte bu da oynadığı oynadığı mevki itibariyle yani o savunmadan topu alıp ileriye gönderip oyuna akıl koyup hızlandırıp
Belki taktiği değiştireceksin. Abi ona göre oyuncu koyacaksın. İkinci sistemi değiştireceksin hocam. Bir anda olmaz ama yaparsın.
Krunić'i aldı. Krunić mesela hiç Fred'in alternatifi olabilecek bir adam değil.
Senin elinde iyi oyuncular var çünkü yani sen söylediğin zaman böyle aval aval bakacak oyuncu yok sende. Cin gibi oyuncular var. Hani bazı oyuncular vardır, ne diyor lan bu der teknik adam hani. Filan anlamaz. Ama sendeki oyuncuların hepsi cin gibi. Değiştirirsin abi. Şimdi bunu yapsan, bunu yapsan, şunu yap. Yani bir kişinin gitmesi demek dünyanın sonu değil abi. Tamam bir oyuncu da. Pardon, hep bu oynamazsa şampiyon mu olmayacaksın? E, ya bir kişiye mi bağlı kalacak Fenerbahçe? Ben onu anlayamıyorum ha. O zaman sistemi şekil değiştir abi. Başka türlü oyna. Bu varken bir türlü oynuyorsun. Bu yokken o zaman orta sahadan nasıl çıkıyorsun, nasıl çıkmıyorsun ona göre adam al. İki kişiyi başka kullan bunu kullandığın yerde.
Bu çünkü hücuma da çıkıyor, giriyor arada.
Oyunu da hızlandırıyor. E, kanatları iyi kullanıyor. Szymański'yi, Tadic'i, Dzeko'yu. E, ama işte <laughs> görüntü şu. Yani bayağı farklı.
Bu da Fenerli futbolcular baksınlar.
Ya.
Hatta İsmail Kartal'la tartışsınlar ya. Hocam bazen futbolcular yani teknik adamlar konuşurlar. Arkadaş ne yapalım, ne edelim? Ya bunun öyle de olması lazım. Öyle maçlar vardır ki hocam. Futbolcu toplar, hatta bazı oyuncuları toplar, hatta bazen. Bazen de takımı toplar. Nasıl oynayalım arkadaşlar, ne diyorsunuz? Hani rakip takım bu. Biz de buyuz. Sizin var mı bir katkınız? Futbolcunun biri öyle bir şey söyler ki aklına yatar ya, bu işler olur, tartışılır. iki üç kişiyle özel de konuşursun.
Doğrudur.
Ne yapalım dersin ya bu iş.
Kaptanlarla falan özellikle tecrübeli isimlerle yapıyorlar onu.
Çünkü, çünkü futbolcu biliyor işi. Dediğin gibi.
Hele hele belli tecrübede isimler.
Oynuyor da rakibi de tanıyorlar. E daha ne, artık birinci yarı değil ikinci yarı oynanıyor. Bütün takımları biliyorlar.
Şer, Şervi diyor ki ikinci yarının başında aptalca bir gol yedik. Rakibimizin bizden çok daha iyi olduğunu düşünmüyorum. İstediğimiz sonucu alabilirdik. Var mı? Bu kadar mı?
İkinci yarı aynı tempoyu götüremediniz ama.
Yok. Yok. Kesinlikle ilk yarıdaki Rize yoktu ikinci yarıda.
Yapamadılar.
Yani mutlaka onlar da etkilenmiştir zeminden şundan bundan da. Ama e,
Hocam iki takım da aynı zeminde oynuyor. Onu geç.
yani sezonun ilk yarısındaki maç mesela beş sıfır mı beş bir mi ne bitmişti? beş sıfır bitmişti.
Hocam ya Ender ya. Rize'ye gitmişsindir yıllarca.
Çok.
Ben yıllarca gittim, top oynadım, hakemlik yaptım filan. Rize'nin havası bana İngiltere'nin havasını hatırlatır hocam.
<laughs> Hatırlatır hocam.
Yani İngiltere'nin havasıyla yeşillikler filan.
O yeşillikler öyle. Mis gibi.
Rize'nin havası aynıdır. Yeşillik, yağmur çok yağar. İngiltere'de hiç yağmur yağmaz biliyorsun.
Hiç.
Lan ne biçim orada sahalar niye halı gibi de bizde halı gibi değil? Ya hocam, ya ya zemine ineceksin, zemine.
İnanılır gibi değil ya.
üç metre, dört metre ineceksin. Kanalları yapacaksın.
Doğru drenaj.
Yağ su. Tabii abi doğru der. Kanal doğrusu kenardan gidecek.
Şuraya bak.
Bir de İngiltere'de bir görüntü verseniz mesela olacak şey değil hoca ya, akıl veriyorlar.
Şuraya bak hocam ya.
E bu nedir abi ya? Bu nedir ya?
Felaket.
Bu sonra diyorsunuz ki marka değerimiz düşüyor.
Ya on iki ayın on ayı yağmur yağıyor, on bir ayı yağmur yağıyor İngiltere'de.
Ya senin marka değeri. Evet.
Ha, gittik işte her türlü stadına. Manchester'ına da ne bileyim e, Anfield'a da diğer Wembley'e de hepsini gördük. Ya yağmıyor mu orada? Yılın neredeyse tamamı yağıyor.
Hocam yıllarca Türkiye'de belediyelere bakarım. Yıllarca. Parti marti hiç önemli değil. Gelirler ilk yaptıkları iş nedir biliyor musun? Kaldırımlar değiştirilir. Niye? Çünkü herkes kaldırımları görüyor. La bana altyapıyı değiştirsene. Benim borularım patlamasın. Hani ben yer filan söylemek istemiyorum fazla, tam belediye seçimleri var.
Tabii tabii. Tam şimdi şu süreçte.
Ama niye biliyor musun? Altyapıya girersen o gözükmeyecek. Suların temiz gelecek. Pis suların doğru akacak. Lağımların patlamayacak. Lağımı denize akıtmayacaksın filan filan filan. Ama yok yani bahçe yapıyor. İşte yeri çiçek yapıyor, böcek yapıyor. Ne o? İki tane şey yapıyor.
Tribüne oynuyor diyorsun.
Kaldırım.
Tribüne oynuyorlar.
E, e. Sonra dört sene sonra bir daha o istiyor. Abi bana kalıcı çözüm yapın ya.
Dolayısıyla şu zeminler bir an evvel, bir an evvel ev sahibi kulüpler diyor.
Ha, bunun sorumlusu kimse bak. Ben sana bir şey söyleyeyim. Hayır abi. Hayır abi kabul etmiyorum ya. Bunun sorumlusu ya Türkiye'de maliye ile ilgili iş varken kimdir sorumlu? Maliye Bakanı'dır.
E tabii.
Bununla kimdir abi? Futbol Federasyonu'dur. Ona kulüp bakıyormuş, onu belediye bakıyormuş, onu İçişleri Bakanı bakıyor yok abi. Bu Futbol Federasyonu'nun sorumluluğunda bu sahalar. O yapacak bunları veya yaptıracak. Yaptıramıyorsa da başka türlü yapacak.
Acaba şey olabilir mi? Bu sahaların çoğu Gençlik Spor'un.
Abiciğim bak anlatamıyorum derdim ya. Sahaların çoğu Gençlik Spor'un. O onlara top atıyor biliyorum. Ya onlar yaptı. O kulüp diyor. O abi bu futbol... Ben sana bir şey söyleyeyim. İhaleye çıkıldı değil mi? E ne olacak para? E, sorumlu kim? Futbol Federasyonu. İçişleri Bakanı mı? Yoksa Gençlik Spor mu? Futbol Federasyonu abi. Disiplin onun elinde. O organizeyi yapacak, o organizeyi yapacak.
Zaten kapatabilir tabii canım.
Bu sahalar böyle rezil olmayacak.
Denetleme diye bir organı var bunların, zeminleri denetleyen. Şimdi işte yedi kulübe ihtar vermişler kapatırız diye.
Sen zeminleri denetleyenlerin çok çok iyi denet, denetimlerini biliyorum.
İçinde Rize ve Ankara Gücü de var. Yok.
Ben zannetmiyorum hiç.
Yok.
Hiç zannetmiyorum.
İşte yangın oluyor ondan sonra.
Neyi denetliyorsun abi?
Sezon başında belli kriterler getirilse. Çünkü sene içinde diyorsun ki şurada kapatırım. Bak şurada kapattık diyorsun, bir anda o diğer takım şey yapıyor, isyan ediyor falan.
Ben sana bir şey diyeyim.
Zor bu şekilde.
Şimdi şemsiyeyi ters çevirelim bir. Rize şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi'ne girdi. Şampiyonlar Ligi'nde bu sahada seni oynatmaz UEFA. Eh, Oynatmaz ya. Yürü git lan der. Yürü git der ya. Burada oynatmamsa o kadar basit. Ya yıllar önce hocam, yıllar önce Portekiz milli takımı geldi ya. Eusebio, Torres, Mores, Coluna. İstanbul'da antrenmana çıktılar, böyle yaptılar. Biz bu sahada oynamayız dediler. Maç Ankara'ya alındı on dokuz Mayıs'ta hocam.